Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar mumya sandığını açacağız. bin beş yüz elli iki U C'miz var. Ee, üç yüz U C'sini saklayacağım Royal Pass'e, bir dahaki sezon Royal Pass'e. Ee, geriye kalanla da mumya sandığını açacağız arkadaşlar. Bu kadar U C nereden geldi derseniz, ee, U C istasyonu gelmişti. O U C istasyonunda yüzde iki yüz çıktı ve otuz iki liraya altı yüz elli U C aldım. Ee, yüzde iki yüzde otuz iki liraya altı yüz elli U C aldım. altı yüz elli U C'si orada. Diğer kalanları da arkadaşlar, e, şey popülerliklerimi sattım. Şurada popülerlik sıralamasına girdiğimizde, bu haftaya girdiğimizde gördüğünüz gibi birinci de Türkiye var. Black Fatih Ç var arkadaşlar bunun hesabı. Buna popülerlik sattım arkadaşlar. E, hesabında başka birileri girip, e, TikTok'ta yayın yapıp popülerlik alıyorlardı U C karşılığı. Ben de popülerliklerimi, bütün popülerliklerimi ona sattım. E, ve bin beş yüz elli iki U C'm oldu. üç yüz U C'sini Royal Pass'e saklayacağım. Geri kalanını da mumya sandığını açacağım. Mumya sandığını arkadaşlar dört tane tekli, yok üç, üç tane tekli, bir tane üç tane de onlu mu, dört tekli üç onlu mu ne, o kadar yetiyor U C. Şimdi ilk bir teklileri açalım. Ondan sonra da, e, onluyu açacağız. İnşallah mumya sandığını, yani mumya setini çıkarırız. Kaskı da çıkarırsak çok mutlu olurum. Yani mumya çıksın da bu çıkmasa da olur. Mumya ile dikenli kaskı çok istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunları giyelim. Kar doksan sekize basalım. Bir tane tekliyi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada bir de Royal Pass sandık açılımı da gelecek. R P hazine sandık açılımı, yanına klasik sandık falan da açacağım. İnşallah güzel bir şeyler çıkarırız. Hadi bismillah. Lütfen mumyayı çıkaralım arkadaşlar. Boşa gitmesini istemiyorum. Videoya bir like, bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İki tekli açtım. Hadi bismillah. Ne olur mumyasını, mumyayı çıkarmak istiyorum. Şimdi üç tane tek, üç tekli açtık. dört tekli yetiyordu herhalde. kırk, kırk, seksen, yüz yirmi, yüz seksen. Ben yine, ee, üç tekli, neyse ben şu an üç tekli açayım sadece. Şimdi onlu açacağız arkadaşlar. İnşallah çıkarırız. Bismillahirrahmanirrahim. Bastık. üç yüz altmış U C'miz gitti arkadaşlar. İnşallah mumyayı çıkarırız. Hadi bismillah. Garanti ödülü de alacağız. Hadi mumya çıkar. Hadi de mumya. Ah be. Çok kötü döndü ya. elli R P olduk. İki destansıyı da aldık.
Şöyle bir çıkalım. Tekrar girelim. Uğurlu sandık de. Mumya, kask, Kar doksan sekiz, üç yüz altmış U C'yi daha bas. Lütfen ya. Çok istiyorum arkadaşlar mumya setini. İnşallah çıkarırız. Çıkaramazsak çok üzülürüm. Hiç dönmüyor bile ya. Dönmüyor bile ya. Sadece garanti ödüle dönüyor. Sadece garanti ödüle dönüyor ya. Böyle yapalım bir de. Bismillahirrahmanirrahim. Son onlumuz. Bastık. Son onlumuzda bastık. Bir tane daha tekli açılıyormuş. Ne olur mumya çık ya. Ne olur ya, dön ya. Hayır ya, bu kadar şanssızlık olamaz. Hiç dönmedi ya. Bir tane bile dönmez mi ya? Bunu kırk U C'yi basmaya da gerek yok da. Çıkmıyor zaten de. Neyse. Bir de tekliden. Aga be. Arkadaşlar çıkaramadık mumya setini. yirmi beşten iki, üç tane onlu açtık. dört tane tekli açtık. dört tekli üç onluya bir tane mumya setini çıkaramadık ya. Çok istemiştim. Boşa gitti U C. Popülerliklerimi satmıştım. Popülerlikler boşa gitti. Yapacak bir şey yok. Biz de bu kadar şanssızız işte. Bir tane de tekli şunu yapıştırayım bari. Şöyle iptal, U C çarpı, sonra tekli aç. Ah be, aga be. Çıkaramadık mumya setini arkadaşlar. Maalesef bir şey çıkaramadık. Videomuz bu kadar olsun. Klasik sandıkla Royal Pass sandık açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Şu an ee, kırk dört tane klasik sandığımız var. Ee, Royal Pass puanı da birik, yani bunları açınca Royal Pass puanı da biraz birikir. Hem klasik sandıkları hem de Royal Pass puanını açacağız arkadaşlar. Ee, ya yarın ya da pazartesi günü gelir büyük ihtimalle arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Ee, eğer zil tuşunu açmadıysanız zil tuşunu açarak e, videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef mumya setini çıkaramadık. Çok üzüldüm. Boşa gitti U C'ler. Ee, yapacak bir şey yok. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Hiçbir şey çıkaramadık. Sadece garanti ödülleri alabildik. Bilseydim hiçbir şey çıkmayacağını iki tane M dörde onlu yapıştırırdım. Belki M dört çıkarırdık. iki tane onlu açardım buradan beş yüz kırktan bin seksen U C. Belki de çıkarırdık. Yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.